Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Windows başlat menüsü getireceğiz. <laughs> Nasıl olacak diye merak ediyorsanız gel Classic Start Menü deyip yazıyoruz. Daha sonra buradan sayfamız açıldıktan sonra Download Now dedi. Yani Classic Shell nedir? Açıkçası ondan da kısaca bir bahsedeyim. Yani Windows'un geçmiş sürümlerinden tanıdık özellikleri geri yüklemeyi amaçlayan kullanıcı ara birimi öğelerini sağlayan bir bilgisayar programı açıkçası. Yani ne demek istiyorum? Windows 7 ve Windows 8 kullanıcıları bu program sayesinde başlat butonu ve başlat menüsünü ekleyebiliyordu. Yani bu şekilde Windows 11, Windows 10'da başlat menüsü yok. Şimdi Classic Shell'i indiriyoruz. Download Now dedikten sonra indirme işlemimiz başladı ve şimdi kuruyoruz. Ekranımız açıldı. Yani nasıl diye merak edenler olmuş olabilir. Yani o yüzden şunu şu şekilde bir göstereyim ben. Bizim bu şekilde hani şu gördüğünüz gibi gelecek. Daha önce Windows 7'de hep alışık olduğumuz dediğimiz zaman istediğimizi çok rahat bir şekilde açıp çalıştırabiliyoruz. Şimdi uygulamamızı kuralım. Kabul ediyoruz. Burada gösteriyor nasıl olacağını, neler yapılacağını. Klasik Start menü, Shell Update ile beraber kuruyoruz. Install dedikten sonra kurulum işlemi gerek yok. Tamamladık. Şimdi test etmesine geldi. Şimdi tıkladım menüme. Menümle birlikte gelen ekranım bu şekilde. Bana soruyor burada nasıl bir şey istiyorsun diye. Var. Windows 7 stil var. Yani hangisini istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz aslında burada da. Windows 7 stili seçeceğim ben. Yani gerekli ayarlamaları siz buradan yapabilirsiniz. Ayarlayabiliyorsunuz buradan. Custom yapabiliyorsunuz Start menü. Bu şekilde. OK diyoruz. OK dedikten sonra tıkladığımız anda başlat menüsüne bu şekilde tüm programlar, gerekli hesap, yani mesela komut sistemi, yani direkt CMD yazmadan getiremezsiniz. Yani burada mesela komut sistemini açabiliyorsunuz. Gerekli şeyleri gerektiği kadar çalıştırabiliyorsunuz açıkçası. Bu temel klasik menümüz o şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Klasik başlat menüsü, Windows başlat menüsünün yerine geçen bir menüdür. Özelliklerini de birlikte görmüş olduk. Umarım faydalanırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.